Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Slendrman'dan tekrar kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Sizlerin fazla vaktini almadan hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle geleceğimiz noktaya düştük. Vay anasını. Şimdi ben buradan gitmeyi düşünüyorum. Da burada da iki yer var. Boş. Buralarda niye boşluk var? Bir boş yer. Belki anahtar vardır diye dolaşıyorum. Yoksa boş yerde falan gezeceğim yok diyecektim de. Bir anahtar aldık. Ne oldu yani? Evet. Yerde yok. Diğer taraflara gideceğiz. Diğer taraflar. Diğer taraflar. Orta. Orta yoldan gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Evet. Burada iki. Evet. Burada ne var ne yok. Ne var ne yok. Ne oldu kanka? Ne oldu yani? Korktuk mu biz şimdi? Bir. Bir tane daha da bizim karakter manyak gibi kendi kafasına göre hareket etmeye de başladı maşallah. Ne oluyor lan? Koşan karakter mi var? Evet, ne var? Evet ne ya? Evet, ne vardı? Oradan çıktık, buradan vurduk. Bir fark da olmadı. Ne haber kanka? Ne haber kanka diye üzerine gidiyoruz.
Bizdeki de böyle bir şey. Ne haber kanka? Hüf, üzerine git. Burada ne var ne yok. Evet arkadaşlar, diyor buraya kadar seyrettiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şurada niye anahtar yok? 5 anahtar. 3'ünü topladık bize iyice şu anahtar. 2 anahtarımız var sadece. 2. İkisi nerede olabilir? 2 anahtar. Anahtar zannettim o yerdekinde. Normal dekormuş ya. Evet. Biz buradan çıkmadık mı az önce ya? Ne haber kanka? Çekelim dedim. Yok. Yollar deneye deneye gidiyoruz işte. Ne çıkarsa artık karşımıza. Tekrardan kaçmaya çalışacağız tabii ki de. Bir anahtar daha bulduk burada. 4. Bir anahtarımız kaldı. Bir anahtar. Ve sonrasında hadi bize eyvallah. Güle güle. Böylelikle çıkacağız buradan. Ne oluyor lan? Manyak gibi koşan bir karakter mi var yoksa burada? Ulan gitsene evladım. Eğer bir şey koşuyorsan buradan. Evet. Evet. Yine aynı yere geldik. Son bir anahtar nerede olabilir? Bir de şuraya tekrardan bakmak istiyorum ben. Evet de bir anahtar nerede? Tüm yolu bir gidelim bakalım. Vay anasını, nasıl bir yer ya. Labirent gibi. Sürekli git git bitmiyor. Tüh be. Anahtar yok orada. İlk geldiğimiz yere çıktık yine. Orta yol. Bizim girdiğimiz yol. Şu tarafına gideceğiz. Oradan çıkmamışım. Buradan girmiştik de. Diğer girmediğimiz bir taraf vardı. Ben nereden girmiştim onu bile hatırlamıyorum.
Ben şuradan mı girdim, şuradan mı girdim? Şuradan girmedim diye hatırlıyorum ben. Anahtar, anahtar. Yok, daracık yapılar varsa buraya girmişizdir. Girmişiz. Diğer taraf. Evet arkadaşlar. Hemen son anahtarı da bulup buradan kaçıyoruz. Oha. Oho, benim yürümemden yavaş be bu. Cık. Manyak mısın evladım? Tipine bak. Arkam dönük git. Buna baka baka gidiyoruz. Hadi sana iyi günler. Ben burada dolaşıyorum. Gel buraya. <laughs> Gel buraya, aferin. Gel buraya. Merhaba. <laughs> Gel aferin. Kendi peşimize takıyoruz. Bir de manyaklık var. <laughs> Lan merhaba, nereye gitsin? <laughs> Şuna bayağı uyuz ettik. La. <laughs> Nereye gitsin, gel. Gel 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 gel. Gel aferin aferin. Yok. Daha yormayalım arkadaşı. <laughs> Hı hı. Aynı yer değil mi? Dön dolaş yine aynı yere geldik. Bir fark da yok gibi. Evet arkadaşlar. O kadar karmaşık ki bura. Gidelim bakalım. Top topu bir anahtar. Hadi hadi hadi. Ya bir anahtar da şuraya koysaydı ne olacaktı? Bir anahtar. Anahtar da çıkmak bilmiyor. Eğer biraz daha ararız. Eğer çıkmazsa videoyu burada bitireceğiz arkadaşlar. Evet. Ben bu sefer şuradan gitmeyi düşünüyorum. Bu nasıl bir anahtarmış be? Ben buraları çoktan dolaştım ama.
Son bir kere daha etrafı turlayalım. O kanka nerede şimdi? Ona da bir bakalım da bir. Bu ne lan? Hop kanka. Neredesin bir? Sen sinir edek öyle gidelim. Gel buraya. Gel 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 gel. Lan benim karakter kendi kendine gidiyor. Kontrol edemiyoruz. Git lan. <laughs> Gitmedi neyse arkadaşlar. Videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber 1000 abone ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.